Her yıl 1-7 Mart tarihleri arasında ülkemizde Yeşilay Haftası kutlanır. Bu haftada bağımlılık yapan maddelerin zararları anlatılır. Lütfen sevdiklerinize sevgiyle bağlanın, zararlı maddelerle değil.
Öldürür, kumar söndürür, spor güldürür.
Parasını el alır, dumanını yel alır, zararı da sana kalır.
Duman avcılarıyız.
Sağlıklıyım, mutluyum, Yeşilay'dan umutluyum.
Sigara içirtmeyiz hiçbir zaman.
İçki bütün kötülüklerin anasıdır.
Bağımlılığın denemesi olmaz, bağımsız ol, saygın ol.
Duman avcılarıyız biz. Duman avcılarıyız biz.
Sigara ve alkol kullanarak kendimizi öldürmemeliyiz.
Büyük bir savaş veririz.
Kendinize zarar vermeyin.
Duman avcılarıyız biz. Duman, duman.
Yaşamayı seç.
Sigarayla savaşmak tek amacımız. İçmeyiz, içirtmeyiz, duman avcılarıyız.
Sağlıklı bir hayat için bağımlı olma, özgür ol.
Zarar verir sağlığımıza. İçilen her bir sigara. Üstelik sebep de oluyor.